Aslan Burcu. Sevgili Aslan, bu hafta kendi iç gücünü fark etme ve kendini yeniden keşfetme zamanı. Güneşin Yay burcundaki hareketi seni hem yaratıcı hem de cesur adımlar atmaya teşvik ediyor. 24-27 Kasım arasında özellikle kendini ifade etme, hangi yönlerinin ön plana çıkacağını belirleme konusunda önemli farkındalıklar yaşayabilirsin. İçsel ışığını parlatmak ve kendi değerini yeniden hatırlamak için ideal bir hafta. Sosyal çevrende seni destekleyen enerjiler var fakat kendi sınırlarını ve önceliklerini de netleştirmen gerekiyor. Bu hafta hem kişisel hem de profesyonel hayatında dengeyi bulmak için fırsatlarla dolu. Aşk. İlişkisi olan aslanlar için bu hafta romantik iletişim ve duygusal açıklık ön planda. Partnerinle açık konuşmalar yaparak aranızdaki bağı güçlendirebilirsin. 25-28 Kasım arası duygusal konular gündeme gelebilir ve eski sorunlar çözülme fırsatı bulabilir. Bekar aslanlar için ise sosyal ortamlarda dikkat çekici bir enerji söz konusu. Yeni tanışmalar ve beklenmedik karşılaşmalar olası. Kendini rahat ifade ettiğinde, kalbini açtığında doğru kişilerle bağlantı kurabilirsin. Kariyer. Kariyer ve iş alanında bu hafta yeni fırsatlar ve stratejik hamleler gündeme gelebilir. Güneşin Yay burcundaki etkisi, yaratıcı projeler ve liderlik gerektiren işler için seni destekliyor. 26-30 Kasım arası iş görüşmeleri, toplantılar veya yeni girişimler açısından önemli. Mars'ın enerjisiyle motivasyonun yüksek olsa da aceleci davranmamaya dikkat et. Planlı ve stratejik adımlar seni hedeflerine taşıyacak. Bu hafta kendi potansiyelini gösterme ve takdir edilme şansı bulabilirsin. Sağlık. Bu hafta enerjin dalgalı olabilir. Yoğun sosyal ve profesyonel tempo zihinsel yorgunluk yaratabilir. Düzenli uyku, hafif egzersiz ve stres atma yöntemleri sana çok iyi gelecek. 25-28 Kasım arası doğayla temas, yürüyüş ve meditasyonla ruhunu ve bedenini destekle. Kendini keşfetme süreci hem fiziksel hem de duygusal dengeyi bulmana yardımcı olacak. Aklındaki kişi. Kalbinde bir kişi varsa bu hafta onun davranışları ve mesajları sana net sinyaller verebilir. 27-30 Kasım civarında iletişimde önemli bir netlik sağlanabilir. Kendini ve duygularını anlamak, adımlarını bilinçli atmanı sağlayacak. Empati ve sabır, ilişkilerde doğru dengeyi kurmanı kolaylaştıracak. Sevgili Aslan, 24-30 Kasım haftası kendini keşfetme, içsel gücünü fark etme ve sınırlarını netleştirme haftası. Kendi ışığını parlat, adımlarını bilinçli at ve evrenin sana sunduğu fırsatları değerlendir. Bu hafta kendine inan ve cesurca ilerle. Senin zamanın.